Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok titreyim. Evet arkadaşlar, en son size mimarlıkla ilgili video atmıştım. Şimdi tatile gidiyoruz ve tatili size vloglayacağım. Şu anda biz yola çıktık. Daha yeni çıktık. 5-10 dakika falan oldu. Annemin isteği üzerine yolda ayrı, gidince ayrı, market alışverişine ayrı, <laughs> dönüşte ayrı vlog çekeceğim. <laughs> Annem böyle videoları izlemeyi çok seviyor. Ben de o yüzden sizlere çekiyorum. Şu anda çıktık evden, otobana doğru gidiyoruz galiba biz. Ben yolda ara ara size açarım. Antalya'ya gidiyoruz bu arada. Antalya ile Alanya arasında bir yerde, Manavgat'a çok yakın bir yerde konaklayacağız. Güncel olarak size bildiririm. Kamerayı tekrar açıp oteli falan da gösteririm. Şu anlık yoldayız. Bu vlog yolla ilgili olacak yani. Böyle aşama aşama vlog yapacağım sizlere. Sonra görüşürüz. Dondurma alacak mısın?
Hayır ya, Starbucks'a gidelim. Biz yanlış tarafa gidiyoruz.
Starbucks mı? Orada Starbucks.
Dışarıdan girip
Ne alacaksın Starbucks'tan sen?
kahve içmeyecek miyiz?
Ben kahve sevmiyorum.
Ne içeceğiz?
Be cool.
O zaman
Geçen aldın değil mi? Geçen aldım. Neyse ya. Ben şey alacağım. Burger'dan dondurma alacağım.
evet.
Arkadaşlar. İnsanlar bana tuhaf tuhaf bakıyor. Adam kamerama nasıl bakıyor?
4 tane bundan. Marketçilikte öğrendik arkadan almayı. Tövbe.
O güzel değil ya. Bana ondan alma.
İki tane bu. Bu güzel biliyor musun?
Bak şu güzel. Şu o güzel değil bak. Ben bunu seviyorum.
Şu an diyorum dondurma da istemiyor.
O zaman şey alalım. Sundae alalım. Karamelli. Onu seversin. İçer mi? Sundae.
Dışarıda.
Aga çok çok kötü. Aşırı kötüyüz var ya. Aşırı ya.
Abi şuradan azıcık alalım ya. Çok pahalı olur.
Jelibon mu alacağız? Alalım.
Dondurmamızı yedik. Annemlerle buluşuyoruz şu anda, buluşuyoruz.
Sonra
Jelibon aldı.
çok da var.
Ben burada niye yılbaşı ağacı duruyor ya?
Ha.
Yılbaşı geçeli 8 ay olmuş.
Neyse ben bir sizi arayayım sorayım da.
Alın hepsini. Afyon'a gidince Afyon'u gezelim, Afyon'u da çekelim. Afyon'da gezilecek yerlere bakalım.
Allah. Allah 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 Allah.
Babam.
Buradan mı geçiyor
Bir sana koydular.
Oh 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 oh, bu ne varmış?
Babanın hususu koy.
Allah Allah.
Koydu.
Oy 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 oy. Ulan bu fena bir şeymiş. Kız Gülo bizim köyde böyle şeyler yoktur.
<laughs>
Uzay mekiği gibi.
Bizim eşeğin üzerine binince ancak o bir eşek böyle yapıyor.
Arkadaşlar su almayı unuttum. O yüzden geri döndüm. Şimdi markete gideceğim, su alacağım. Annemler beni bekliyor arkada. Burada oyun alanı varmış bunun. Küçükken ne severdim. Araba yarışı falan. AVM'ye gittiğimizde kardeşim hep böyle şeylerde oyun tırmanma şeylerine falan girer oyun alanına. Ben de gidip araba yarışı oynardım.
A few moments later.
Signore.
Afyon tarihi
Arkadaşlar şu anda biz Afyon'dayız. Burada duraklayacağız. Bir gün konaklayacağız bir gece. Yol çok uzun olduğu için burada bir gece konaklayıp yarın devam edeceğiz yolumuza. Şimdi meşhur ekmek kadayıfçısı varmış burada Afyon'da. Ona geldik. Yok, yapamam. Yok. <laughs> Ben öyle bir YouTuber değilim. <laughs> Değil mi? Kanalıma çekeceğim sizi.
Vişneli dediler ama vişneli yok herhalde.
İşleri yaptırmıyor hidayetçi ya.
Geldik.
Yaptırmıyor mu?
Hidayetçi de diyor ki ondan katkı matkı var. Buraya bak kötü duruyor.
Ha. Öbür vişneli yapan bir amca vardı. O değil miydi ya Hidayet abi?
Yani o da ondan sonra şu bir tanesi onu buraya gıda boyası katıyor.
Bu amca da mı öyle?
Öbürler de öyle canım. Yani ya gıda boyası katıyor. Diğer türlü de açık var, yerimiz var.
Valla. Kaça kadar açık?
Yani bugün
Yani
Kaymak alayım. Çatal alalım. Bir tane.
Şimdi Hidayet amcamızın kaç yıllık bir serüveni?
65.
65 yıl. Siz oğlu mu?
Ben torun.
Torun oluyorsunuz. Kendisi geliyor mu arada bir?
Geliyor, ölenler geliyor.
Orijinal bizim yani Afyon kadayıfı dediğim, ekmek kadayıfı dediğimizde Hidayet abi. Başka kimse yok.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Kaymak da çok güzel.
Bak orijinal kaymak.
Evet.
Beni çek sonra beni çek.
Evet.
Anlat baba. Heh. Heh. Bir dakika dur.
Şimdi sevgili kızım, YouTuber'lık yapıyorsun, duydum.
Heh. Evet. Evet.
Ama ekmek kadayıfı nasıl yeniri anlatman için yemen lazım.
Heh. Hı.
Bakıyorum yemiyorsun.
Tamam.
Hadi baban olarak ben senin yerine anlatayım.
Evet. Tamam. Heh.
Şimdi Allah'ın vermiş olduğu şu güzelliği bakıyorsun önce.
Beni de çek.
Dur bir ya.
Önce bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. İçinden güzel bir dua ediyorsun.
Evet.
Sonradan böyle kaymağı üzerine dolandırıyorsun. Şöyle yapıyorsun.
He. He.
Böyle alıyorsunuz, tamam mı?
He.
Ama diş değmeyecek. Yazık günah. Nimete diş değmeyecek. Dilinin üzerine bırakıyorsun bak böyle böyle.
He.
Geli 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 geri gidiyor.
He. <laughs>
Geriye.
Oh. Oh.
Yok böyle bir şey.
Hı.
Bir gün Selahattin amcanla ikimiz neyle yiyeceğiz?
Arkadaşlar ben kadayıf sevmiyorum. O yüzden yani daha doğrusu şerbetli olan hiçbir şey sevmiyorum.
Böyle bal, reçelle, vişne reçeli var.
O yüzden yemedim. Ama babamla kardeşim size gösterdi videolarını.
Vişne reçeli kendisinden
Ne?
Ay dişim ağrıyor.
Sevmiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Sevmiyorum.
Çekiyor musun?
Öyle arkadaşlar, Hidayet Usta var meşhur burada Afyon merkezde. Eğer Afyon'a uğrarsanız kadayıfını yersiniz. Biz şimdi buradan çıkınca biraz merkezi gezeceğiz. Sonra da kaleye çıkacağız zannedersem.
Ulu Cami. Tarihi Ulu Cami'ye gideceğiz.
Şimdi kaleye çıkacağız arkadaşlar. Bir de Ulu Cami varmış burada. Ulu Cami'ye gideceğiz önce. Ulu Cami'nin kenarından kaleye çıkılıyormuş. Hadi bakalım. Kale şu an arkamda zaten. Şurada bir dağ var arkamda şurada. O dağın tepesinde kale. Oraya çıkacağız.
Kimleyim dede?
Arabayla gideceğiz bu arada. Çünkü şeymiş, uzakmış. Zaten benim bacağım sakat.
Aç Elif gel.
Arkadaşlar biz şu anda Ulu Cami'nin yanındayız. Şurada Ulu Cami var hemen yanında. Buradan kaleye çıkacakmışız. Ama kale o kadar yüksekte ki. Bakın. Bilmiyorum nasıl çıkacağız. Vallahi bilmiyorum. Karahisar Kalesi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biz oraya nasıl çıkacağız? Allah'ım biz oraya nasıl çıkacağız?